Herkese merhaba arkadaşlar. Sorumath kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber onuncu sınıf matematik dördüncü üniteyi çözeceğiz. dördüncü ünitede bildiğiniz üzere ikinci dereceden denklemler konusu var. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. X'e bağlı ikinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklem vermiş. Kökleri x bir ve x iki'dir. x birin karesi ile x ikinin karesinin toplamı kaçtır diye bizlere sormuş. Şimdi arkadaşlar birinci ipucumuz ikinci dereceden oldu. Hemen buradan neyi bulmaya çalışacağız? İlk başta n eksi iki üzerine iki yapabilir miyiz? Buna bakalım. Ya da iki n eksi dördün üzeri iki olacak. Yani iki tane ihtimalimiz var. N eksi iki eğer iki olursa n eşittir dört olur. N dört olursa burası da dört kere iki sekiz. sekizden dört çıkar. dördüncü dereceden denklem olur. Demek ki biz buraya bakmayacağız. Diğer kısma bakmamız gerekiyor. iki n eksi dörde bakacağız. iki n eksi dört eşittir iki. iki n eşittir altıdan n eşittir üç geldi. Hemen üçü yerine yazıyorum. Buraya yazarsak üçü x üzeri iki oldu. Artı üç x artı dokuz. Demek ki bizim denklemimiz bu ifadeymiş. Buradan sonra bu ifadeye nasıl ulaşacağız? Şuradan gidebiliriz arkadaşlar. x bir artı x ikiyi biz biliyoruz. Nasıl biliyoruz? Kökler toplamı. Kökler toplamı neydi? Eksi b bölü a'ydı. Yani şu formatta yazarsak ax kare artı bx artı c şeklinde yazdığımızda x bir artı x iki eksi b bölü a'ya eşit. x bir çarpı x iki de c bölü a'ya eşittir. Kökler toplamı o zaman buradan eksi üç gelecek. Kökler çarpımı ne gelir? x bir çarpı x iki eşittir. O da dokuz gelecek arkadaşlar. Şimdi ben şu yukarıdaki x bir artı x ikinin karesini alıyorum. Bakın x bir artı x ikinin karesini alalım. x birin karesi artı iki çarpı x bir çarpı x iki artı x ikinin karesi geldi. Bu ifade neye eşit? Biz x bir artı x iki eksi üç dediğimiz için karesinden dokuza eşit oldu. Ben x bir çarpı x ikinin de dokuz olduğunu biliyordum. Buraya dokuz yazarım. dokuz kere iki on sekiz yaptı. Karşıya atalım x birin karesi artı x ikinin karesi. Buradaki on sekizi karşıya attığım zaman dokuz kere iki on sekiz yaptı. Eksi on sekiz olarak geçecek. x bir karesi artı x ikinin karesi eksi dokuz gelmiş oldu. Birinci sorumuzun cevabı C seçeneği olur. Hemen ikinci sorumuza geçelim.
Kenarlarının uzunlukları x artı dört birim ve x artı beş birim olan dikdörtgen şeklindeki bir kağıt şekil birde verilmiştir. Bu kağıda şekil ikideki gibi üçgenler çizilmiş ve yeşil ve kırmızı renklere boyanıyor. Bize de şu boşlukta kalan dikdörtgen alanını vermiş. yirmi iki eksi x kare olarak vermiş. Buna göre x kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar şu kırmızı olan kısmın alanlarını bulup yeşil olan kısımların alanlarını bulup tüm alandan çıkarttığımızda x'i bulabiliriz. Veya Pisagor'dan da gidebilirsiniz ama alandan gidelim. Burayı x artı dört vermişti. Şurası x'e buraya dört kaldı. Buraya da beş kalmış oldu. Bakın buraya beş. Şuraya yanlış yazdık. Burası dört ise burası beş. Burası tekrardan dört. Burası da beştir. Hemen geliyorum. Diyorum ki şu kır, e, kırmızı üçgenlerden her birinin alanını hesaplayalım. beş çarpı dört bölü iki olacak. on gelir. Ama iki tane kırmızı üçgen olduğu için bunu iki ile çarpmamız lazım aslında. Direkt burayı da şöyle yazalım. Bunun alanı da on. Yeşil olana bakalım. X ile x'i çarptım. X kare bölü iki oldu. Üçgenin alanı iki uzunluğu çarpı, yani dikeyle yatay uzunlukla yüksekliği çarpıp ikiye böldük. Burada da iki tane olduğu için x kare bölü iki toplarız ve x kare gelir. Hemen şu bütün yazdığımız alanları toplayalım. Yeşillerin toplamı x kare. Kırmızıların toplamı yirmi. Şu ortadaki boş dikdörtgenin alanı da yirmi iki eksi x kare oldu. Peki bu ifadenin alanı nedir? Hemen buraya hesaplayalım. İkisini çarpacağız. X kare artı dokuz x artı yirmi yapar. Buraya eşitliyorum. X kare artı dokuz x artı yirmi. Buradaki x kareler birbirini götürdü. yirmi ile yirmi ikinin toplamı demeyelim de şu yirmi ile karşıdaki yirmi de birbirini götürür. Bu yirmi iki ile karşıya atalım. X kare artı dokuz x eksi yirmi iki. İfademiz bu. Bakalım çarpanlarına ayrılıyor mu? yirmi iki on bir ile ikinin çarpımı şeklinde yazabilirim. Topladığım zaman artı dokuzu verecek. Çarptığım zaman eksi yirmi ikiyi vermesi için ikiye eksi diyorum. Bakın x eksi iki çarpı x artı on bir oldu. Sağladı. Bu denklem sıfıra eşitse x eşittir ikidir. X eşittir eksi on birdir. Ama uzunluk negatif olamayacağı için zaten şıklarda da eksi on bir olmadığı için cevabımız E seçeneği olur.
Üçüncü sorumuza bakalım. Bize yine bir denklem vermiş. Köklerini x bir ve x iki veriyor. Bir de kesirli bir ifade vermiş. Bunun değeri kaçtır diyor. Hemen payda eşitleyeceğimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Payda eşitleyelim. Burayı iki x iki eksi bir ile çarparım. Burayı da iki x bir eksi bir ile çarparım. Bunları hemen çarptığımda yukarıyı çarptım. üç kere iki altı x iki eksi üç. Aynı şekilde burayı da çarpıp ekleyelim. üç kere iki altı x bir. Burası da eksi üç yapacak. Bölü. Alt kısma bakıyorum. iki x bir ile iki x iki çarptığımda dört x bir çarpı x iki eksi iki x iki eksi iki x bir ve eksi bir ile eksi biri çarptığımda da artı bir gelmiş oldu. Bize bu ifadeyi soruyor. Bakın burada fark ettiyseniz x bir çarpı x ikiler var. x bir artı x ikiler var. Bunlar kökler toplamı, kökler çarpımı. Hemen buraya yazalım. x bir artı x ikimiz kaç? Kökler toplamında ne yapıyorduk? Eksi b bölü a'dan şurası eksi üç ise burası üç olacak. x bir çarpı x ikimize bakalım. Burada da kökler çarpımından dolayı c bölü a'dan eksi birimiz geldi. Bunları hemen burada yerine yazacağım. Bakın üst kısmı düzenleyeyim. altı parantezini alabilirim. altı parantezinde x bir artı x iki eksi bir oldu. Üst kısmı bu şekilde düzenleyebiliriz. Aşağısı aynen kalacak. Şimdi alt kısımda ben x bir çarpı x ikiye eksi bir demiştim. dört ile çarparsam eksi dört yaptı. Bakın şu, şurayı da düzenleyeyim. Eksi iki parantezinde x bir artı x iki diyebilirim. Ve dışında da artı bir var. Biz yukarıda x bir artı x ikiyi üç bulmuştuk. üçten bir çıkartırsam iki. altı kere iki on iki yaptı. Payım on iki oldu. Paydama bakacağım. x bir artı x ikiye üç demiştik. üç ile eksi ikiyi çarparsam eksi altı. Eksi altı ile eksi dördü topladım. Eksi on. Eksi ona bir daha eklersem eksi dokuz yapar. Buradan tüm kısımları sadeleştirelim. Kaça bölünür? üçe, üç ile sadeleştirebilirim. on iki üçe böldüğümde dört. Eksi dokuzu da üçe böldüğümüzde üç gelecek. Cevabımız A seçeneği eksi dört bölü üç olmuş oldu. Dördüncü sorumuza bakalım. Bize bir üçgen veriyor. A B'nin B C oranıyla A C'nin B C'ye oranı altın orana eşitmiş. Altın oran neydi arkadaşlar? Altın oran hemen söyleyelim. bir artı kök beş bölü ikidir.
Bu üçgene de altın üçgen demişler. Altın oranı eşit olduğu için şu kenarları. Yani A B'nin oranı B C'nin oranına eşit. A C'nin oranı yine B C'nin oranına eşit. Zaten ikizkenar üçgen verdikleri için de işimiz kolay. B C'yi iki birim vermişler. Bize A B'yi soruyor. E, altın oran bu ifadeye eşitse A B bölü B C deriz. Eşittir. A B'yi bilmiyoruz. B C'yi iki diyebiliyoruz. Neye eşit olmaları gerekiyor? bir artı kök beş bölü iki eşit olmaları lazım. Ben buraya K dersem. E bu, bu ifadeye eşitse K kaç olacak arkadaşlar? bir artı kök beş olacak. Cevabımız B seçeneği olmuş oldu. Biraz ezber gibi altın oranı bilmemiz gerekiyor. Beşinci sorumuz. Bize bir kural vermiş. İlk sayının karesini alıyor. İkinci sayı ile beraber çarpıyor ve ikinci sayının da en son karesini alacak şekilde. Hemen uygulayalım kuralı. X kare. İkisini çarptık artı dört x ve ikincinin karesini aldım artı on altı eşittir yirmi sekiz. Buradan yirmi sekizi sol tarafa attığımız zaman kalan denklem x kare artı dört x eksi on iki oldu. Şimdi ben bu ifadeyi çarpanlarına ayıracağım. Şurada ayıralım. Bu tarafa yazsam daha mantıklı olurmuş. Bana öyle iki sayı lazım ki çarpımları eksi on iki olsun, toplamları dört olsun. altı ile iki olabilir. Ve ben buraya artı altı eksi iki derim. X ile de çarptığımızda sağlıyorum. Bakın altı ile eksi ikiyi topladığımda artı dört. altı ile eksi ikiyi çarptığımda eksi on iki yaptı. Demek ki denklemimiz x artı altı çarpı x eksi ikiymiş. Buradan x eşittir eksi altı gelir. X eşittir iki gelir. En küçük değerimiz de eksi altı oldu. Cevabımız B seçeneği. Altıncı sorumuz. Doruk, İdil ve Eymen aralarında bir sayı oyunu oynuyorlar. İdil bir tam sayı söylüyor. Hemen şuraya söyledikleri sayıları yazalım. Bu İdil'in i'si olsun. Bu Doruk'un d'si olsun. Bu da Eymen'in e'si olsun. İdil bir tam sayı söylüyor. X olsun söylediği sayı. Doruk bu sayıyı kendisiyle çarpıp altı fazlasını söylemiş. Yani kendisiyle çarparsa x karedir. altı fazlası da x artı altı. Eymen ise Doruk'un söylediği sayının yarısının yedi eksini söyleyecek. Yani x kare artı altı bölü iki eksi yedi. Son kısımda İdil ile Eymen aynı sayıyı söylemiş. Hangisi olabilir diyor. Bakalım. Burada bir işlem yaparsak şu ikiyi eksi yedi ile çarpıp bu tarafa atabilirim.
Şu kısma bakalım. Eksi on dört oldu. X kare eksi on dört ile altıyı toplarsam eksi sekiz yapar. X kare eksi sekiz bölü ikidir. Eymen'in söylediği son sayının düzenlenmiş hali. Ve idille eşitler. Hemen eşitleyelim şurada. X eşittir x kare eksi sekiz bölü iki. İçler dışlar çarpımı yaparım. iki x eşittir x kare eksi sekiz. iki x'i de diğer tarafa attığımızda x kare eksi iki x eksi sekiz oldu. Hemen bu ifadeyi çarpanlarına ayıralım. X ile x'in çarpımı x kare. Bana öyle iki sayı lazım ki çarptığımda eksi sekiz olacak, topladığımda eksi iki olacak. dört ve iki vardır. Ben buraya eksi dört artı iki derim. Topladığımda eksi iki yaptı, çarptığımda eksi sekiz yaptı. X eksi dört çarpı x artı ikiymiş. Buradan x eşittir dört gelebilir. X eşittir eksi iki gelebilir. Şıklarda dört yok. Zaten olabilir dediği için. Şıklarda eksi iki var. Cevabımız B seçeneğidir. Hemen yedinci sorumuza bakalım. yedinci sorumuzda köklü ifadelerle alakalı. Köklü ifadeler demişim. Karmaşık sayılarla alakalı. İ kare eşittir eksi bir olmak üzere diyor. Köklerinden biri iki artı i olan rasyonel katsayılı ikinci dereceden bir bilinmeyen denklem aşağıdakilerden hangisidir? Biz biliyoruz ki karmaşık sayılarda kökler birbirlerinin eşleniğidir. Biri iki artı ise birinci kök yani x bir eşittir iki artı i ise bizim diğer kökümüz bunun eşleniği olan iki eksi i. Hemen şurada x bir artı x iki yapalım. Kökler toplamı. Çünkü bu denklemlere ulaşabilmemiz için kökler toplamı ve kökler çarpımından bakacağız. Kökler çarpımı i'ler gider dört kalır. Kökler toplamı dört pardon. Kökler çarpımında ise x bir çarpı x iki'de ise bu ikisini çarpacağız. Birbirinin eşleniği olduğu için kural vardı hatırlarsanız. Direkt çarptığınızda birinci ile ikinciyi çarpıp direkt toplayabiliyorsunuz. iki kere iki dört. Bunun katsayıları bir olduğu için toplarsak bir yaptı. dört bir daha beş. x bir çarpı x iki beşe eşit oldu. Hemen bakacağım denklemlerimde hangileri sağlar diye. A seçeneğine bakalım. Buraya eksi dört vermiş. Doğru. Eksi dört olacak çünkü eksiyle çarpıldığında ama bu kısım eksi beş değil. Buranın artı beş olması lazım. A gitti. Cevabımız direkt Bursa olmuş oldu. Bakın kökler toplamı eksi B bölü A'dan dört geliyor. Kökler çarpımı da C bölü A'dan beş geliyor. O yüzden cevabımız B seçeneği. Diğer seçenekler zaten sağlamıyor. Hemen sekizinci sorumuza bakalım. Denklemin gerçek kökü olmadığına göre B'nin en büyük tam sayı değeri kaçtır? Gerçek kökü yoksa sıfır büyüktür diskriminanttan olacak arkadaşlar. Diskriminant neye eşitti? B kare eksi dört A C'yi. Hemen bakıyorum. Benim buradaki B zaten B yazmışlar. Karesini aldığımızda B karedir.
Eksi dört çarpı A'mız kaç? üç. C'miz kaç? O da dört. Bu ifadenin sıfırdan küçük olması gerekiyor. Hemen işlemlerimizi yaptığımızda dört kere üç, on iki çarptık dört ile kırk sekiz yaptık. B kare eksi kırk sekiz sıfırdan küçük olacak. kırk sekizi karşıya attım. B kare kırk sekizden küçükmüş. B'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır diyor. Hangi sayının karesi kırk sekizden küçük? yedinin karesi kırk dokuz. yedinin karesi kırk dokuz olduğu için geçiyor, sağlamaz. altının karesi otuz altıdır. Cevabımız D seçeneği olmuş oldu. Dokuzuncu sorumuz. Mert bilgisayar bilgisayarında bir program yazıyor. Bu programda sırasıyla aşağıdaki adımlar uygulanıyor. Birinci adımda girilen sayının karesini alıp üç ile çarpıyor. İkinci adımda ise girilen sayıyı beş ile çarpıyor. Üçüncü adımda birinci adımda elde edilen sayıdan ikinci adımdaki sayıyı çıkarıp sonuçtan da iki eksiltiyor ve sonucu sıfır bulmuş. Buna göre bu iki sayı aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım, biz sayıyı bilmiyoruz, x diyeceğiz. Girilen sayı x olsun. Karesini alırsa x kare. üç ile de çarparsa üç x kare yapmış oldu. Hemen geliyorum ikinci adıma. Girilen sayıyı beş ile çarptı, beş x. Bu iki sayıyı birbirinden çıkartıyor üçüncü adımda üç x kare eksi beş x ve iki eksiltiyor. Sonucu sıfır buluyor. Ben bu ifadeyi çarpanlarına ayıracağım şimdi. Ayıralım. üç x kare eksi beş x eksi iki. üç x ile x'i çarparsam üç x kare olur. Şimdi buraya yazacağım sayıların sırası çok önemli. Eğer iki buraya bir buraya yazarsam çapraz çarpıyoruz arkadaşlar. iki ile x'i çarparsam iki x, üç ile biri çarparsam üç x. beş x olması için her tarafa eksi vermem lazım. Bunu verdiğim zaman da burası artı iki oluyor, sağlamıyor. Demek ki bir ile ikinin yerini değiştireceğim. iki aşağı gelecek, bir yukarı. Şimdi kontrol ediyorum. üç x ile ikiyi çarparsam altı x. X ile de biri çarparsam x. Demek ki altı x'ten bir çıkarttığımızda beş x'e uğrarız. O zaman ikinin başındaki sayıya eksi verelim. Ben buraya eksi verdiğim zaman eksi altı x. Burası da artı bir olsun. Eksi altı x'ten x'i çıkarttığımda eksi beş yapar ve bu ikisinin de çarpımı eksi iki olmuş oldu. Hemen bu ifadeyi alıp yazıyorum. üç x artı bir çarpı x eksi iki eşittir sıfır. Buradan x eşittir iki gelecek. Buradan da x eşittir eksi bir bölü üç gelir sıfırlayan değer olarak. Şıklara da baktığımızda B seçeneğinde cevap var. O yüzden cevabımız B seçeneği olmuş oldu.
Onuncu sorumuz. İki kişi O noktasından aynı anda biri A yönünde, diğeri B yönünde sabit hızla doğrusal olarak ilerliyorlar. Birbirine dik olan bu yollardan B yönünde ilerleyen kişinin hızı A yönünde ilerleyen kişinin hızının saatte iki kilometre fazlaymış. otuz dakika sonra, yani yarım saat. Yarım saat. Sonra bu iki kişi arasındaki en kısa mesafe beş kilometre olduğuna göre A yönünde ilerleyen kişinin hızı saatte kaç kilometredir? Bakın bunlara dikkat edin. Çünkü bir yarım saat vermiş, bir saat vermiş. Şimdi şöyle diyelim. A yönüne gidenin hızını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. X dersem B yönünde ilerleyen kişi ondan iki kilometre fazla olacak. Ama bir saatte. Soru bize ne demiş? Yarım saat sonra aralarındaki mesafe dediği için ben buraya o zaman bir saatte iki kilometre ise yarım saatte bir kilometre olacak. Yarım saatte bir kilometre aralarında fark olur. O zaman ben buraya x artı bir ile yazıyorum. X artı bir olarak yazıyorum. Ve A ile B arasındaki en kısa mesafenin beş olduğunu söylemişiz. Bakın buraya da doksan derece vermiş. Normalde Pisagor teoremi yaparak x'i bulabilirsiniz ama özel üçgenleri eğer biliyorsanız üç, dört, beş üçgeni olduğu buradan çok rahat gözüküyor. X eşittir üç olur. X artı bir dört olur. üç, dört, beş üçgeni oldu. Eğer özel üçgeni bilmiyorsa, bilmiyorsanız şöyle yapacaksınız. X'in karesi artı x artı birin karesi eşittir beşin karesine. Buradan denklemi çözdüğünüzde x yine üç gelecek. Şimdi biz x'i üç bulduk ama soruda bize yine saatteki hızını sormuş. Bu yarım saatte. Yarım saatte x eşittir üç. Bir saatte iki katı olacak. Yani x eşittir altı olur. Cevabımız C seçeneği olmuş oldu arkadaşlar.